Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi size <clears throat> Anomali modunu tanıtacağım. Size tanıtacağım da mı tanıtayım arkadaşlar. Fazla olsun da. Size bir de Siren Head tanıtayım. Ama Siren Head'i nereden bulacağız? Nerede? Ha. Size bunu videoların sonunda nasıl indireceğinizi göstereyim. Göstereceğim. Videonun sonunda. Bitince video onu shorts'u göstereyim. Şimdi düz dünyada kreatif aldık. Yaratıcıyım. Tamam. Subhanallah, o sırada birazcık camdan bakıyorum. The Boiled Man, Cave Dweller, Anomaly ve Siren Head. İlk hangisinden başlarım? Hemen Cave Dweller koyacakken koymak için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman koyuyorum. 3, 2, 1. Uy. Vallahi korktum. Zaten aynı görüntüsü var. Farklı şu ağzı vallahi gerçekçi hareket ediyor. Uy, aşırı korkunç. Tek blokluk da ha, blok koyayım da. Bu tek blokluk bir canavar, hem de uçabiliyor. Yalan olduğunu düşüneceksiniz ama bana inanın ne olur. Bakın. Tek blokluk bu. Şimdi bu, bakın bu da böyle. Ne oldu? Bir özellik mi geliyor sana? Vurunca da değişik şeyler oluyor. Şimdi The Boiled Man. Şu tipe bak. Aynı orijinal mod. İyice uzadı, tamam. Kol, eli kol da geldi. Ama bundan bir tane daha spawn olabiliyor bir anda. Zaten oluyor ya. Bir tane daha. Bir tane falan gelebiliyor. Tek de atıyor. Şimdi ne bu? The Anomaly Shadow. Anomaly Shadow. Burada dişler var ama bakalım. Aa, diş lan herhalde. Şöyle indirerek bakabilir miyim? Uzun yok herhalde. Aşırı iyi. Aslında en iyisi Anomaly.
Şuna bak be. Çok havalı. Bunlar The Bullet Man. Ne oluyor lan? Yok oldu. Yok olabiliyor. Bunlar güzel. Alimoli de korkunç. Yine aynısını koydum. Siren Head. Peki şu kevcileri öldürmem lazım. Yenisi gelmesin. Yenisi gelmesin değil yani. Yavaş ayı. Öyle bir deprem yapıyor ki. 4 dakika ne var oldu? Ben daha yeni anladım. Ölmesi yarım saat sürecek. Warden koyacağım illaki. Warden Bey. Gel şunu öldür. Warden koymaya gerek yok. Siren Head'i inceleyin. Aynı orijinal mod. Hareketli de güzel. Bayağı da büyük. Baksana arkadaşlar. Bakın çok birisi gelmiyor olabilir o yüzden. Şimdi Dali Mali Just Two. Bu aşırı korkunç şu hareketlere bak. Bu da onun son hali. Yönü. İşte hali. Şu ağza bak. Ama buralar şu kolunda da şurada az olsa ama bir şey olmaz, böyle de havalı. Yürüme sesine kadar yapmışlar. Şunun içine bir bakalım. Git baksana nereye kadar. Buraya kadar mı cidden? Şuraya kadar hitbox'ı var. Şimdi bunlarla savaşma zamanı. İnşallah The Bullet Man tek atmaz. Çünkü tek attığını duydum. Zaten atıyor. Ben kaskım. Bunları.
Tamam. Burada savaşacağım ama bayağı uzaklaşmam lazım. Uzaktan fark etme özellikleri var diye biliyorum. Ama bu kadarcık da fark edemez. Biraz da uzaklaşırım belki. Aa, yanımda blok almıştım. Cave Dweller tırmanıyor muydu? Tırmanıyor ama gelemiyor. Tövbe estağfurullah. Vuramıyor da. Şu gelişe bak. Orijinal moddakinin aynı görüntüsü var ama birazcık değişik saldırıyor. Yani saldırışı normalde böyle değil. Böyle koşmuyordu. Bak. Hile yapıyor. Bak. Arkamdan sağdan solumdan gelme. Sus! Sinirlerim tepeme attırma bak. Sinirlerim tepeme attırıyor bu. Bak. Yeter. Pardon. Ha, böyle ölür. The Bullet Man. Bunu şöyle bir çukura koysak. Tek atıyorum. Daha fazlasını çıkarmaya gerek yok. Daha fazla bu o K'nin çıkarmamamız lazımmış. Şöyle bir yaklaşayım. Anan. Gelme. Daha yeni başladık, gel. Buradan da görürsün ha. Bunun boyu da aşırı uzun be.
Buraya kadar gelecek ha. Boyuta bak. Öldü. Ele bak, çarpılmış. Akşam mı oluyor? Daha yapalım. Öyle ölüş sesi mi olur lan? Korkudan az a yani anladınız. Bu sadece böyle. İçime spawn edeyim. Peki acaba vurdum bir kere. Senin ağzına tüküreyim. Bu aşamasına geldim. Ya sen bu çok yavaş lan. Neyse, bu yüzünden bir şey olmaz. Ya da benim de bu modları nasıl indireceğinizi göstermeye de gerek yok. Çünkü bunu nereden indirdim söyleyeyim. Herobrine Mods. Ondan indirdim. Ona yeni gelmiş. Ben sevindim. Şu Siren Head. Allah. Ne oldu lan? Kaçıyor. O yüzden yenisi. Lan! Ha, vuruyor. Uy. Orijinal lan, aynı neredeyse. Vallahi aynı orijinaliyle.
Kaçıyor. 3 Siren Head birden bana bakıyor. Neyse. Bir de ben para... Bir de bunu harbi eşit boylamışlar ha. Sen bana mı geliyorsun? Yok. Allah. Şu efekte bak. Bunda da oluyor. Bak şu formu değil. O değil, bu değil. Buna dönüşüyor bunu. Bakın. Öyle bir efekt geliyor ki abi havalı da neyse. Bunları öldürmekle uğraşmayın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.